Arkadaşlar, şimdi bir arkadaşımız şiir okumak istiyor. Mikrofonu ona veriyoruz.
Ey Salihli halkı, dinleyin beni. Ben Mustafa Kemal Atatürk. Ey toprağına, bayrağına kurban olduğum genç ecdadım. Uyan, aç gözünü. Duydum ki uyuyor musun? Kültürüne zincir vur, inanma bir başkasına. Kaçacak yer arıyor. Dilin, dinin, imanın senden. Yok olacak yoksa Türklüğün, asaletin, varlığın, atalarının, atalarının kan döktüğü topraklara yabancı dokunmasın. Kemiklerinin, kemiklerinin iniltisini sen duy, el kulağı duymasın. Ey benim, ey benim damarlarımda kanını taşıyan genç ecdadım. Bastığın toprakları ben kurtardım size ben. Şimdi sıra sizde. Siz de bırakın gelecek ecdadıma benim şanlı vatanımı. Dilimde kızgın, dilimde kızgın demirler sürdürüyorlar. Sen ne Amerikalısın ne Arap. Sen Türksün, Türk oğlusun, dön diline. Uğrundan imanını sakıyorlar. Kulak asma, inan birine. Atalarının, atalarının kan döktüğü topraklara yabancı dokunmasın. Kemiklerinin, kemiklerinin iniltisini sen duy, el kulağı duymasın. Ey benim, ey benim damarlarımda kanımı taşıyan genç ecdadım. Uyan, uyan artık. Beni unutmuş olabilirsiniz. Söylediklerini unutmayın. Seni unutmadık atam. Seni unutturamadılar. On değil, yüz yılda kalsalar seni unutturamazlar. Bak, burada binlerce, burada yüz binlerce Mustafa Kemal Atatürk var. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.
Arkadaşlar, ee, arabanın arkasındaki dostlarımız bu tarafa geçebilirler mi, karşı tarafa? Kürsümüz burada. Lütfen arkadaşlar. Karşı taraftan daha rahat bir şekilde görebilirler.
Bravo gençler. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Arkadaşlar, padişah bozuntusuna buradan bir defa daha seslenelim. Hükümet istifa diyelim. Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Arkadaşlar, İş Bankası önüne doğru gelebilirsek sevinirim. Arkadaşlar, sesiniz bu kadar mı? A K P hükümetine, gerici iktidara sesiniz bu kadar mı çıkacak? Hep birlikte A K P
Ölenler dövüşerek öldüler. Güneşe gömüldüler. Vaktimiz yok onların matemini tutmaya. Akın var, Taksim'e akın. Yakında zapt edeceğiz. Taksim'in zaptı yakın.
Hepinize teşekkür ediyorum. Her yer katil, her yer direniş. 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 Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Faşizme karşı omuz omuza!
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Yemin ediyorum. Gelmiş dur. Dur dur.
Evet.
Kürsü orası. Buraya oluyor. Buraya geçiyorlar. Gerçekten. Çok kapalı. Gel, gel, önüme otur. Otur önüme.
İstifa! Hükümet! İstifa! Hükümet! İstifa!
Hükümet! İstifa! Hükümet! İstifa! Hükümet! İstifa! Hükümet! İstifa!
Arkadaşlar ıslıklarla, alkışlarla tekrar sesimizi çıkaralım.
Asla boyun eğmeyip eğmeyecektir. Direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek.
Buradan eyleme destek veren arkadaşlarımızın getirmiş olduğu bölümlerde bu ülke sahipsiz değildir yazıyor. Bu halka boyun eğmez demiyor. Gezi Parkı değil, A K P yıkılsın yazıyor. Dostlarımız ölümlerine halka söylemek suçtur diyor. Özgürlük istiyor, adalet istiyor, eşitlik istiyor. Her yer Taksim, her yer direniştir diyor. Eğitim ve eğitim var aramızda arkadaşlar. Türkiye eğitim aramızda.
Her yer direniş. Her yer Taksim, her yer direniş. Her yer Taksim, her yer direniş.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, kazanacağız.
Şimdi arkadaşlar, Basın açıklamasını yapmak için Cumhuriyet Halk Partisi Başbakanı e, Sayın Avukat Mazlum Nurlu'yu kürsüye davet ediyorum. Başkanım Olgun arkadaşımız konuşma yapacak. Onu kürsüye davet ediyorum.
Cumhuriyet Şahı, Cumhuriyet ve demokrasi mücadele ile bugün buraya gelerek katkı veren siyasi partilerimizin değerli başkan ve yöneticileri, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli